Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber Toca Boca'da yeni ev turu yapıyoruz. Uygulamayı açıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk olarak restoran aldım. Gidip geliyorum. Gördüğünüz gibi restoran böyle. Şimdi içini gezdireyim isterseniz. İlk olarak şurada bir dondurma dondurmamız var. Ama tabii ki de böyle oynatabiliyorsunuz. Belki dondurmacım kalmadı burada. Burada bir tane piyano. Dın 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 çalıyorsun işte. Çalıyorsunuz. Sonrasında burada bir tane asansör mevcut. Burada ise bir tane masa mevcut arkadaşlar. Daha iyi du- duyun diye sesi kıstım. Bir önceki videoda sesi açmıştım. Ondan iyi duyamadınız. Ondan birinci kata gelip geliyorum. Şimdi geldim. İlk, ilk olarak burada bir tane aşçımız var. Ey çalış, çalış bakayım. Tabii ki de şaka yaptım. Burada ise şeflerimiz var. Burada pizzalar falan var. Menüye bakalım arkadaşlar. Burada menüleri falan gösteriyor. Bu menü benim işime yarayabilir. Alayım videodan sonra evime. Burada ise yemekler var. Şimdi başka bir mekana geçip geliyorum. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi tren istasyonu aldım. Gezebilirsiniz. Burada bir saat var arkadaşlar. Yüzünü elinizi açınca böyle bir gidiyor. Hey adam! Sen çalışmaya devam et. Öyle boş boş oturmak yok. Kapatalım saatimizi tekrardan. Şimdi ise burada insanlar falan var. Burada fotoğraf çekiniyorsunuz. Örnek göstereyim. Şaka yaptım, örnek göstermeyeceğim. Kadın da güzelmiş. Burada da ise dükkan var. Burada bakın garson tık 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 falan ilgileniyor. Burada çiçekçi var. Çiçekçiyi pek bu evi çok kullanıyorlar. Ya, Türkler pek kullanmasa da yabancıları çok çok kullanıyorlar. Birinci kata çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ise burada bir tane metromuz var. Gerçekteki gibi çalışıyor, gösterelim. Burada gidiyor gerçek gibi. Çok güzel bir özellik. Burada bavulları koyuyorsunuz falan falan falan. Burada bir tuvalet var neden?
Şuraya tıkladığımız kapatalım, insanlar özel bölgelerini göstermesin. Şey, metroda burada, burası neresi? Bir tane gizem çözeceğim. Beni adımlarımı izleyin. İlk olarak şuradan bir şey alıyorsunuz. Getiriyorsunuz buraya kadar arkadaşlar. Galiba burayı sakınca oluyor. Olması gerekiyordu. Bu parkurları falan düzenlemek gerekiyor. Nasıl yaptım? Burada da fareler falan var. Yani çok kötü. Böyle bir yerde yaşamazdım. Rezil vallahi ben. Burada bir saniye bile geçiremezdim. Havaalanını da gösterip videoyu bitireceğim. Havaalanına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada taksiler, arabalar var. Burada bekleme salonu. Burada ise pasaport. Burada ise bavulları kontrol ediliyor. Bir tane örnek göstereyim hatta sizin için. Bu alarm nasıl çalıyor dersiniz. Bu alarm normal çalıyor. Burada ise insanlar çalıyorlar. Eskiden ben Toca Otel'de satın almıştım yani telefondan ama o zaman mini çektim. Şimdi burada ise burada yiyecekler, atıştırmalıklar falan. Burada uçak pilot var. Bu uçağın hala nasıl çalıştıracağından bir fikrim yok. Toca Boca ekranına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Like atıldı. Aboneler olunduysa görüşürüz.